Merhaba, bu dersimizde Photoshop'un Degrade aracıyla örnek bir çalışma yapacağız. Karşımızda etkileyici bir dağ manzarası ve tertemiz gökyüzünden oluşan bir fotoğraf var. Bu görsel üzerinde Degrade aracıyla renk geçişleri oluşturacak, fotoğrafın atmosferini değiştirecek ve etkili sonuçlar elde etmek için çalışıyor olacağız. Haydi vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle seçili aracımızı Degrade aracı olarak belirliyoruz. Kısa yol tuşu G tuşu. Ardından gökyüzünü seçerek çalışmalarımızı başlatmak istiyorum. Gökyüzünü seçmek için mevcut fotoğrafımızın katmanı seçiliyken üst menüden seç başlığı altında bulunan gökyüzü yani sky seçeneğine tıklıyoruz. Bu seçeneğe tıkladığımızda Photoshop otomatik olarak gökyüzünü seçmiş oluyor. Araç olarak da Degrade aracı seçili olduğundan ilk dokunuşumuzu yapabiliriz. Fare ile ilk tıklamayı gerçekleştiriyorum ve görebildiğiniz gibi ilk degrade'imi gökyüzü üzerinde, yani Photoshop'a seçtirmiş olduğum gökyüzü alanı üzerinde gerçekleştirebiliyorum. Siyah beyaz degrade seçili olduğu için siyah beyaz bir efekt vermiş olduk. Bildiğiniz gibi üst menüde bulunan renk paletine giderek degrade'im için çeşitli renk seçeneklerine erişimde bulunabiliyorum. Basic ton olan siyah beyaz seçiliydi ve seçili olan alan, yani gökyüzü alanı siyah beyaza dönüşmüş oldu. Mavinin tonlarında denemeler yapmak istiyorum. Hangi tonu seçersem seçeyim mevcut degrade'im o tonu bana yansıtıyor ve gösteriyor. Hatta şöyle yapalım. Space tuşuna basarak çalışmamızı biraz sağ tarafa doğru kaydıralım. Ardından renk paletimizi tekrar açalım. Biraz daha büyütelim ve renk tonları üzerinde denemelerde bulunmaya devam edelim. Hangi ton çalışmamıza daha uygun olacaksa veya bizim istediğimiz sonuca daha yakınsa o ton üzerinde karar kılabiliriz. Dediğim gibi buradaki amacımız Degrade aracıyla biraz örnek çalışma üzerinde denemeler yapmak. Mor renkler üzerinde de denemeler yapabiliriz. Ancak gökyüzü olduğu için mor tonlar biraz abes kaçacaktır. Kırmızı tonlara bakalım. Kırmızı tonlar da çok uygun gözükmüyor. Yeşilin tonlarına bakalım. Birçok yeşil tonu seçenek olarak sunulmuş durumda. Bu ton biraz güzel gibi ama biraz daha farklı bir şey arıyorum. Green'in tonlarına bakalım. Bulut tonlarına bakalım. Açıkçası bizim hedefimiz ilginç tonları deneyimlemek. Böyle basic tonlar üzerinde de çalışabiliriz. Ancak biraz farklı bir çalışma olsun istiyorum. İlla gerçekçi bir çalışma olmak zorunda değil. Hem gökyüzü rengine uygun bir renk olsun hem de biraz farklılık yansıtabilmiş olalım. Gördüğünüz gibi birçok tonu deneyimledik. Ancak yine mavinin koyu tonlarında şu tarzda farklı bir desen ile çalışsak daha iyi olacak gibi duruyor. Bu rengi deneyimleyebiliriz. Rengimizi gökyüzü bölümüne uygun hale getirdik. Bildiğiniz gibi oluşturmuş olduğumuz degrade'ler bir degrade dolgu katmanı olarak katmanlar panelinde belirdiği için karıştırma seçeneklerini kullanabiliyoruz. Şu anda normal mod seçili. Klavyemden ok tuşlarına basarak, yukarı aşağı ok tuşlarına basarak diğer karıştırma seçeneklerini de deneyimleyebiliyorum. Aşağı ok tuşuna basarak diğer karıştırma seçeneklerini teker teker gözlemliyorum. Farklı bir ton arıyorum.
Hatta çalışmamızı ortalayalım. Bunun için Ctrl 0 yapıyorum. Fotoğrafı tam ortaya getiriyorum ve karıştırma menüsünde deneme yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Hard Mix, yani sert karıştır seçeneği çok farklı bir efekt uyguluyor. Açıkçası hangisini uygulayacağıma karar veremedim. Tekrar karıştırma seçeneklerinin üzerinden geçiyorum. Darker Color modu uygun gibi duruyor. Şimdilik bunu seçelim. Degrade dolgu katmanımın yanında bulunan göz işaretine tıklayarak görünürlüğünü açıp kapatabiliyorum. Çalışmamız bu şekildeydi. Bu şekle soktuk. Bu şekilden bu noktaya getirmiş olduk. Ancak sanırım karıştırma modu çok uygun olmadı. Renk karıştırma modunu uygulasak daha iyi olacak gibi duruyor. Evet, bu şekilde biraz daha iyi sonuç aldığımızı söyleyebiliriz. Çalışmaya devam edelim. Örneğin dağ bölümünün şu kısmını koyulaştırmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız. Öncelikle nesne seçme aracına geliyorum. Fotoğraf katmanımı seçiyorum. Ardından nesnemi seçmek için bir kere basılı tutuyorum. Dağ bölümünü bu şekilde seçebilmiş oldum. Sadece dağın şu kısmını seçeceğim için Lasso Tool'u seçiyorum. Fotoğraftan seçim alanını çıkartabilmek için çıkarma özelliğine geçiş yapıyorum. Ardından çıkarmak istediğim alanı seçmeye başlıyorum. Şu şekilde bu alan seçili alandan çıkarılmış olsun ve sadece şu kısım seçili alan olarak karşıma getirilmiş olsun. Şimdi bu alana tekrardan Gradient Tool'a giderek biraz koyu bir efekt uygulayacağım. Bunun için öncelikle biraz uzaklaştırma yapıyorum. Space ile fotoğrafımızı biraz yukarı taşıyalım. Ardından Gradient Tool'umuz ile şu şekilde bir gradient ekliyoruz. Rengimizi siyah beyaz yapalım. Ancak renk noktalarıyla biraz oynamada bulunacağız. Bunun için ilk önce renk duraklarının opaklığını sıfırlamak istiyorum. Bu renk durağı seçiliyken opaklığını sıfıra getiriyorum. Şunu unutmayın, oluşturmuş olduğumuz degrade'i ayar noktaları üzerinden yeniden konumlandırabiliriz. Degrade'in orta noktasında bulunan noktaya tıklayarak efekti yeniden konumlandırabilirsiniz. Bu da doğrudan efektin etki alanında değişikliğe gidebilmenize olanak tanımaktadır. Herhangi bir renk durağının rengini değiştirebilmek için renk paletinden istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Böylelikle uygulayacağımız rengin ne olduğuna karar verebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde istediğimiz bir rengi seçili alana uygulayabiliyoruz. Biz siyah tonlarda bir karartma efekti vermek istediğimiz için siyah rengi seçiyoruz. Orta nokta ile de efekti olabildiğince etkin bir şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Ctrl 0 yapalım ve fotoğrafımızı tekrardan yakınlaştıralım. Bu bölüme biraz daha koyu bir efekt uygulayabilmiş olduk. Tekrardan ilgili degrade katmanını seçerek karıştırma seçenekleri menüsünden denemelerde bulunabiliyoruz. Karıştırma seçeneğini color olarak belirlemiş olduk. Şimdi çalışmaya devam ediyoruz. Örneğin dağı tekrardan seçelim. Dağı tekrardan seçiyoruz. Ardından bu sefer de biraz önce işlem yaptığımız alanı çalışmamızdan, yani seçili alanımızdan çıkarıyoruz. Şimdi de sadece bu alanda bir işlemde bulunacağız. Tekrardan Gradient Tool'a geliyorum. Gradyanımı oluşturuyorum. Konumunu tekrardan yapılandırabiliyorum bu şekilde.
Ardından opaklık ayarlarıyla oynayalım. Şu noktadan bir kırmızı efekt ile degrade eklemek istiyorum. Renk paletimizden rengimizi kırmızı tonlara yakınlaştırıyorum. Ardından koyu renk karıştırma seçeneğine tıklıyorum. Böylelikle ilgili alan kırmızı tonlarda koyu bir degrade'e kavuşmuş oldu. Orta nokta ile oynayarak efekti değiştirebiliyorum. Bu şekilde bir etkide bulunmuş olduk. Şimdi sizlere bir diğer detayı daha göstermek istiyorum. Dağın bir bölümünü kırmızı degrade ile etkiledik. Bir bölümünü de biraz daha koyu tonlar ile etkilemeye çalıştık. Ancak şu arada kalan bölüm etkilenmemiş oldu. Bu da kötü bir görüntüye sebep oluyor. Onu da değiştirebilmek için öncelikle son yapmış olduğumuz degrade katmanını seçiyoruz. Ardından maskeleme alanını büyütebilmek için Add to Mask, yani maske ekle bölümüne tıklıyoruz. Ve ilgili alanı boyayarak maskelemeye dahil ediyoruz. Bu şekilde fotoğrafın kötü gözüken bölümünü düzeltebilmiş oluyoruz. Bildiğiniz gibi Photoshop'ta amacımız deneme yanılma yaparak çalışmayı daha etkin hale getirebilmek. Dolayısıyla fotoğraf üzerinde gözümüze kötü gelen her yeri teker teker değiştirmemiz gerekiyor. Tekrardan Ctrl 0 yapalım. Bu oluşturmuş olduğumuz gradyan dolgu katmanlarını bir grup katmanı oluşturarak içine atalım. Görmüş olduğunuz gibi gradyan dolgularımızı grup 1'in içerisine eklemiş olduk. Grubun görünürlüğünü açıp kapatarak çalışmayı ne aşamadan ne aşamaya getirdiğimizi görüntüleyebilirsiniz. Bu çalışmamıza bir de radial degrade eklemek istiyorum. Bunun için radial degrade'i seçiyorum. Ardından fotoğrafın sağ üst bölümüne radial degrade oluşturuyorum. Hemen ilgili renk noktası seçiliyken opaklığıyla ve rengiyle oynayarak bir efekte bulunalım. Rengini sarı tonlarda bir renk olarak belirlemek istiyorum. Renk biraz yaygın bir şekilde konumlansın. Yine aynı şekilde opaklık ayarı üzerinde de biraz etkide bulunalım. Bu şekilde yapay bir görünüm değil de biraz daha doğal bir efekt olsun. Efekt dışında kalan bölümün opaklığı sıfır olarak belirlensin ve diğer alanlara etkide bulunmasın. Bu şekilde bir gradyan dolgu efektini eklemiş olduk. İlgili katman seçiliyken opaklığını arttırıp azaltarak doğrudan tüm efekti düzenleyebiliriz. Örneğin opaklığını 75 olarak belirliyorum. Yine aynı şekilde çeşitli karıştırma seçeneklerini de karşımızda görebiliyoruz. Çalışmamızın başında ne demiştik? Amacımız farklı bir efekt eklemek. Dolayısıyla şu şekilde parçacık efekti olarak bir sarı tonu çalışmamıza eklemiş olalım. Bu gradyan efekt katmanını da grubumuzun içine atalım. Çalışmamız bu aşamadan bu aşamaya gelmiş oldu. Dağın şu bölüm üzerinde biraz daha etkide bulunabilirim. Ancak çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Temel mantığı anladığınızı düşünüyorum. Degrade aracıyla karıştırma seçeneklerini bir arada uygulayarak aynı şekilde renk paletindeki renkleri deneme yanılmayla etkin bir şekilde kullanmaya çalışarak farklı efektler oluşturabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Daha profesyonel, daha ilginç, daha güzel çalışmalarda bulunuyor olacağız. Onların da videolarını paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.